Sevgili Yaban T V izleyicileri, bir Cem Kaptan'ın günlüğü programında daha beraberiz. Bugün Bostancı, Liman ve Coşkun Alt ailesi fertleri olaraktan balık avlamaya geldik. Ama niyetimiz uskumru avlamak, kolyoz avlamak, bazen olursa da lambuka tutmak. Onun dışında tutacaklarımız bizim için sürpriz olacak. Av, avımızı yüzeye çok yakın üç kulaç, beş kulaç, şöyle desem yedi metre, sekiz metre, on metre derinliklerde yapacağız. Yemimiz sardalya, iğnelerimiz genelde tek iğne, bir arkadaşımız zokalı kullanıyor, bir arkadaşımız normal mercan takımı kullanıyor, yüzeyde yalnız kurşunsuz şekilde. Bir arkadaşımız da ikili kullanıyor. Çoğunluğumuz tek iğneyle kullanıyoruz şu şekilde. Tek bir de sardalya parçası kullanıyoruz. Hadi bakalım rast gelsin. Geliyor mu da yoksa? İyi hadi bakalım.
Otu attım. Şimdi değişik gelsin.
Karagöz yeri burası. Olsa olsa karagöz olur.
Erkek mercan. Aa kaçtı.
<laughs>
Vallahi buraya kadar geldi kaçtı.
Hayda.
Vallahi. Bak bir tane kalmış. İki taneydi çünkü.
Bakayım.
Ot balığı geldi.
Ot balığı mı gelmiş?
Ha.
Hanos, Hanos.
Vallahi bir tane sağlamdı. Bekledim.
Bekliyor bak güzel adam.
Cem de bak büyük kovayı bize verdi.
Kaç metreden alıyorsun sen? Ne oldu bu? Nasıl bir balık bu seninki ya? Aha, aha. Yavaş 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 yavaş.
Oo.
Dur dur ben de yakaladım.
Aha.
Bir, senin oraya, senin oraya iki iki yapalım.
Oğlum söyledim ben sana yakalayacaksın diye. Seni niye uğraştırdın?
Be, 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 benim olta sende galiba.
Öyle bekle, oyala.
Çok büyük hem de Cem.
Oğlum be oyala.
Acele, acele etme biraz sal. Sal biraz.
Çek al kameraya.
Alıyor alıyor.
Bir.
Yavaş, acele etme.
Ay
Geldim oltalara. O balık kamera oğlum sen
Koparat, koparat, bunu alır. At, at.
Hayır benim oltayı yakaladı birisi.
fotoğraf makinesini al. Fotoğraf makinesini.
Çek bakayım ben yakalamışım.
Benim
Çek, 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 çek.
Tamam.
Gelmiyor.
Bırakma.
Balık üstünde mi?
Üstünde de abi.
Bekle.
Hayır benim olta
Ben
Hiçbir şey yapma.
nerede?
geleceğim de.
Sen seninkini topla.
Bak bunun hakkını var. Bunun bir iki ver bana.
Kepçeyi getirin bakalım içeride kepçeyi.
Sen sana da mı geldi?
Bayağı büyük.
Gelmedi, gelecek ki benim yeni kopardı yeni.
Heyecan, heyecan.
Abi ver.
Balık kopardı. Çok üzgün.
Hayır, bu, bu gelir geçer burada.
Ay beni böyle şey gösterdiği bir
Amca atla denize tut ya.
Canlı oldu belli olsun.
Evet, bugün farklı bir balık aldık. Soteli almadık. Uskumru yakalayalım dedik, kolyoz yakalayalım dedik. Yem olarak sardalya kullandık. Tekli iğneyle şey yaptık. Ama nasibimize bu geldi. Hala canlı. Bu palamutun değişik bir cinsi. Bu normal bildiğimiz palamut gibi dişleri var. Ama bu tülina dediğimiz cinsine benziyor bu. Yazılı da yazılı mı diyorlar abi buna? Tülina. Bir de bunun daha tombiği var, daha kanlısı var. Daha büyükleri olur, ağzında diş olmaz. Bunun bakın dişlerini görebiliyor musunuz? Saldırgan, etçil bir balık. Hadi bakalım. Hadi rast gelsin. Bak bir tane daha mı geliyor? Yok.
Oltayı.
İrem takıldı.
İkimiz bir mi yakalandık?
Evet.
Bırak sen benim oltayı.
Evet, ikiniz bir.
Al abi. Kime geldi bu?
Al bakalım yukarı balığı, belli olacak şimdi. <laughs>
Aa benimki büyüktü.
Bakayım hangisinde?
Erhan amcaya gelmiş.
Bırak benimkinde de var.
İkiniz de aynı balığı yakalamışsınız ama.
Benimkinde var ama. Abi dolasana. Ayarını kaçırma. Ya sen
Hayır, bu oltayla olmaz.
sen dola.
Şunu getirsene sen de.
Buraya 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 getir.
Al şu şunu da.
Ne oldu? Buraya. Balık, ha, balık kurtarmışız.
Ah.
Tamam.
Bu oltayla balık yakalanmaz.
Hadi bakalım. Hadi rast gelsin bakalım. Uskumru oltamızı hazırlıyoruz. Tekli bir şey, iğne. İğnemizi bağlıyoruz.
Şey.
Sinir oldu ama yemin.
İğne dört numara bin iki yüz elli bir C. Düz.
Tamam dolama işte.
Uzun palalı normal mercan iğnesi. Tamam. Fazlasını da kestik.
Dolamayınca da uçuyor, karışıyor.
Tamam dola şey yapma sen tamam yeter.
Sağ.
Tamam ver şimdi bana.
Bir tane pır döndü olabilir.
Düzgün bak, kafanı kıracağım. Nasıl dönüyorlar?
Ben çok kısa tutacağım için sadece çok küçük bir kıstırma kurşun kullanacağım. Şöyle şu kadar. Buna yemi takıyoruz. Şu şekilde. Şuradan şuradan zaten sağda da şey oluyor. Hop sallıyoruz denize. Bütün işlem bu. Dört kulaç atacağız.
Kalamar tellerini hepsini çıkaracağım. Hepsini çıkaracağım.
iki, üç, dört kulaç.
Bak bağladım.
Mesafemiz de bu. Hadi bakalım rast gelsin.
Çabuk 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 çabuk.
Hilmi Hanım benim yengem olur kendisi. Abimin eşidir.
Gerçekten.
E şöyle güzel bir balık tuttu.
Evet.
E ben tutmadım yani. Öyle pozunuzu siz vereceksiniz. Fotoğrafınızı da fotoğrafı ben çekeyim. Fotoğrafı da ben çekeyim. Hadi bakalım. Evet.
Aferin hanımcığım, aferin.
Evet, Hilmi Liman bir adet daha aldı.
Ay, niye?
<laughs> Bu bence uskumru arkadaşlar ama siz bazıları bunun için kolyoz diyorlar. Şu anda bilemiyoruz. Şöyle bakın.
Kadir iğnem burada bak. İğnem burada.
Bak kolyoz dediler gene, bir şey
Bir
Sen buraya gel
diyemedik.
tabi balık geldi mi dolaşacağız.
Kadir.
Şişman değil ama neyse.
Kadir sen buraya gel.
Bu altında bencik de görünmüyor şu anda.
Oraya buraya.
Onunla olmaz diyorum ben.
Bakacağız. Nasip. Şuraya atalım bakalım. Bunun yanına atalım bakalım.
Sana söyledim. O almaz bak.
Hadi Kadir oğlum çabuk.
E şimdi teknede abim de var.
Maşallah.
Ah geldi.
Cüneyt'le var. Ha bak Yusuf'an da çekiyor. <laughs> Yavaş olun, yavaş olun. Ha içeri düşürdü.
Ay gidiyor.
İçeri düşürdü. Hadi bakalım.
Hadi Kadir sıra bizde oğlum.
Fotoğraf çekilmek isteyen varsa iki buçuk lira, iki buçuk lira fotoğraf çekilmek isteyen varsa. Tabii balık sahibine.
Bakayım.
Benim oltam oğlum.
Ha, Yusuf'an fotoğraf çekilemedi ama olsun. Balığı ıslıca düşürdü aşağıya.
Aman.
Ha.
Bu
Hadi bu büyüye benziyor biraz.
Bak bak. Bu daha büyük geldi. Bu daha büyük geldi.
Güzel maşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Hilmiye seni çok kıskandılar.
<laughs> Vallahi.
Kumru mu kolyoz mu baba?
Farkındayım.
Şimdi bu e, bu işin keyfi böyle.
Bak öyle kötü bakıyorlar ki sana.
Tutan da tut, ben de bir almıyor yani.
E sen kurşunu
Şimdi
Seni takmadı baba.
çıkarma.
sen de tut bakalım bir kes, ben kesiyorum.
Çok yaşa.
Şimdi yaptığımız iş bu kadar. Bu hatta sandalyemiz de biraz gevşek zaten bugün.
Hadi Kadir. Tüp yok, tüp bana.
Bakın. <laughs> Ve iğnenin ucunu dışarı çıkarıyoruz, salıyoruz aşağı. Kendi cazibesiyle iniyor çünkü çok küçük bir kurşunumuz var. Biraz aşağı insin diye yapıyoruz onu. Kendi yavaş yavaş. Balık da ne hikmetse o şekilde atlıyor. Şimdi kafasını yem olarak kullanmıyoruz. Kafasını üçe böldüm. Mazmaz olsun. Altımızdan balık ayrılmasın diye atıyoruz. Hocam nasıl geliyor mu?
Geliyor.
İyi hadi bakalım. Baba baba baba. Erhan hocam sağ olsun. Bizleri kırmadı, bizlerle beraber geldi. Her, yani herkes her balığı tutmasını sever. Erhan hocam da bu balığı tutmasını çok seviyor. Neden hocam?
E, tadı başka. Yaka, yaka, yakalaması başka.
Hem tadı başka hem yakalaması başka. Bir de şey, <laughs> coşkusu başka. Hocam dur suyun üstüne alırken de bakalım hocam. Aman. Aman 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 aman. Tut bakalım.
Ben
Oo çok
Dur bakalım.
porsiyonu çıkardım.
güzel.
Tamam.
<laughs> Bir tane yeter bu zaten.
Tamam.
Günün son balığı.
Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Yok. Geldi. En sonunda ben de aldım.
Usta, usta da yakaladı.
Kaçıyor kaçıyor.
Aa, yerine gitti.
<laughs> Arkadan tahmin.
Yerini buldum.
Hadi. Aşağı süzülürken geliyor. Böyle atıyoruz, aşağı süzülürken geliyor zaten.
Anladın mı Kadir?
Anladım da öyle bir şeyle karşılaşamadık ya. Biz Cüney'le at çek yapıyoruz.
Evet. İki arkadaş daha hiç tutamadı teknede.
Evet.
Bak geliyor.
İşte Cem atmaya başladı ya farkı. Cem
Evet.
Ama yani e, sonra balıksız döneceğim diye korkumdan <laughs> ben de bak.
Kaptan'ın farkı.
Merak ediyorum, bir de tutamayanlar var ya. <laughs> Acaba diyorum sahiden öyle bir şey olur mu diye bak nasıl şey yapıyor bak.
Oo, çok güzel.
Hoppa ne güzel hakikaten bu porsiyonluk.
Evet evet.
Yani acele anladın sen tutacağın yok yani, anladın mı?
Anladım.
<laughs>
Şans şu.
Evet.
Şans, şans mı, ustalık mı?
Ustalık, ustalık.
Şans ustalık değil.
Ya atıyorsun ileri, süzülürken atlıyor daha hızlı ya.
Yani yani evet atlıyor, bayağı gidiyor yani. Biz oradan yakaladık.
Yakaladın mı?
Aşağı inerken yakalıyoruz.
İyi hadi çok şükür.
Bak ah evet, kaçtı.
Şansın yok senin bugün.
Evet bugün şanssız bugün.
Evet.
Öyle. Bak.
Evet. Abim de diyor ki ben de aynısını yapıyorum ya, o tutamıyorum diyor.
Ben de
Çok iyiydi ya.
Nasıl gelmiyor ya?
Hani bize niye vurmuyor?
Ne işte abi yüzüyor.
Bir daha geldi adam.
Ama bana geldi seninki sonra.
Burada. Balık burada işte de.
Evet balık orada. Demek ki
Bavrası da geldi.
Balık burada ya, baksana.
Dur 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 bırak.
Oh.
Ha. Balık burada, dur kaçırmadı. Ya sal bana.
Aa gitti balık.
İğnen gitti. İğne de gitti bu sefer. Salmadı ya bana. Senin balık ayrıdır. Heh. Senin oltanın içinden geçiyor bak.
Kaç tane ortadan geçiyor?
Bir iki tane galiba da. Bak.
Hepsini karıştırdım.
Benimki, benimkini de almış.
Aldı aldı, çok şeyli bu ya. Yine balık da kaçtı. Ay bu, bunda da balık var.
Aa, yine kaçtı.
Seninkinde balık var. Al onu. Seninkinde balık var. Balık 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 geliyor.
Vardı da gitti.
Yok.
Vallahi gitti. <laughs> Mi? Yok.
Bir dakika çekme, bir dakika çekme.
Yok ya bak. Ama balık var onun ucunda.
Yok yok.
Şimdi elimden çekiyordu.
Nasıl?
Kal. Şimdi oradan kurtaracağım. Nereden geçti de.
Nerede ne?
Cüneyt Liman, sizde balık yok mu?
Var balık da.
Böyle mi böyle mi ona bakayım.
<laughs>
Ben toplu balık tutuyorum. Balık tutuyorum.
Oradan şey suyun içine lazım.
Hadi kaçalım.
Aha, kaçtı geri kaçtı.
Evet.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Şöyle salladık. Süzülmesini bekliyoruz. Süzülürken hala süzülüyor. Bakalım.
Yukarı aşağı sal aşağıya.
Altı.
Gün gitti. Deniz gün gitti.
Ne oldu?
Hı?
Gün gitti diyor.
Evet, güneş batmak üzere baksana. En hızlı zamanları şimdi.
Şimdi daha mı çok tutulur?
Daha çok tutulur, daha yukarıda tutulur artık.
Hmm.
Şimdi baktık olmadı, tekrar atacağız. Tekrar şey yapacağız. Süzülürken atlıyor esas. Sardalya'ya süzülürken atlıyor.
Süzülmesi değil. Ama zevk alınmıyor ya. Bir de daha güzel zevk.
Tabii tut, tutmayınca keyfi yok zaten.
Öyle.
Bak. Bak nasıl vuruyor bak.
Bak nasıl vuruyor diyor.
Bak bak. Gel. Bak.
Senin yerin kötü orada herhalde.
Vurur da vurur da geliyor.
Bana da öyle geliyor. Balık dönmüyor.
Evet.
İki tarafta duruyor. Biz tam
Kalıyor orada.
Son üç taneyi kaçırdık galiba zaten.
ortadayız ya ondan.
Ha, dört de gitti.
Aa, dört oldu.
Allah Allah.
Topladı hepimizi Erhan abi.
Yok. Kimindi?
Benimki burada.
Çok akıllı. Bütün oltadakileri yiyip yiyip kaçtı o.
Evet. Daha hızlı çekmem lazım. Çekmiyorum, ondan oluyor.
Ben palamut yakaladım.
Biz tekne gezisine çıktık. Cino'yla. Biz zaten öyle balık avlamak değil niyetimiz. Tekneyle bir dolaşalım diye, yeni tekneyi hayırlı ve uğurlu olsun diye Cem Liman'a. Onun için geldik. Biz balık avlamak değil, katliam için gelmedik. Burada zevkimize,
Zaten en güzel yere oturdun. Sen böyle tam kaptan
Evet.
millet nasıl balık avlıyor ona bakmaya geldik.
köşküne.
Evet, en güzel yere Kadir Bey oturdu. Hatta Lütfü Bey'in de yeri.
O yönden rahatımız iyi.
Bu, bu işler en güzel en arkadan avlanıyor çünkü.
Evet, ondan hiç vurmuyor.
Ama ilginçtir yani, arkada iki arkadaşımız tutamıyor.
İlginç. Ön tarafta arka taraf hiçbir şey yakalayamıyor.
Allah'tan Lütfü Bey yakaladı da bir palamut.
Aksilik bu. Ama o yandaydı. Ön tarafla arka taraf vurmuyor bile.
Ama siz güzel bir balık kaçırdınız.
Evet, büyük bir balık kaçırdık ama ge- devamı gelmedi.
İnşallah şimdi gelir.
Bak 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 adam çekiyor şimdi, çeker bak.
Evet, onunki büyük balık bak. Lambuk ama.
Hmm.
Oo.
Bu başka balık o.
Oo.
Palamut mu? Allah Allah.
O benden kaçmıştı.
Geri verin de.
Sen niye topladın?
Ben topladım. Kadir benim oltamla avlanmak ister misin?
Hayır.
Şansın değişir belki.
Hiç değişmez.
Ben dene dene.
Hayır.
Aa, Zuhal sen at bakalım tutacağım mı Zuhal Allah aşkına.
İstemez.
Tutar ya.
Tutuyormuşum baba.
Vallahi billahi var.
Var ya beni atar.
<laughs> Sen dön şuradan at bak. Bu tarafa dön. Ha, oradan at.
Aa, o taraf karşıya gidiyor.
Öyle mi?
Güneş de battı, hava soğumaya başladı.
Zaten saat altı oldu.
Tam balık vakti.
Tamam balığım var, evet.
Ee.
Saati geldi.
Sen niye oradan kalktın?
Geldi geldi.
Ay gurur yaptı ne oldu?
Ay niye niye yani?
Avlıyor. Ne demek? Ne yapıyor orada?
Şimdi bana gelecek.
Attı mı Zuhal?
Şimdi bana gelecek, arkasından A V M gelecek.
Atla. Bak. Onu çek şimdi bir daha. Topla bir daha. Süzülüp geri.
Tabii ama. Yok ben havada.
Vuruyor mu Cüneyt? Cüneyt'e bir şey vuruyor.
Bu.
Ben ya ya.
Extra. Play.
Ne oldu Cüneyt?
Yok yok ya.
Ha ben dedim var mı bir şey?
Biliyorsun balina avlamak yasak. Onun için yakalarsan salacaksın.
Ne kadar güzel.
Bir de imrendiriyor bizi. Cino.
Kaçmaz artık o her seferinde de kaçacak hali yok ya. Aynı iğneler.
Hadi.
Bizim sinek iğnesi.
Bizimkisi arı.
Nereye takıldın?
Allah
Bana takıl.
Sana mı? Yaptın mı?
Yok mu balık? Tutuyor mu?
Vay.
Nasıl gelmiyor ya?
Bak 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 o tarafa gitti.
Oltamı sonunda bir dakika.
Amca dur dur.
Aa kaçtı.
Gelecek bu balık.
Güzel balık var. En sevdiğim benim balık. Valinkindeymiş balık abi.
Heyecanlı heyecan yapmayın dedim.
Doğrudur valla.
Sakin sakin.
Ee, hayırlısı be amca.
Valinkindeymiş balık önde. Kaya balığı.
Sen en dibe miydin?
Ha.
Kaya balığı yakalamak.
Ha, Uskumru'dan, Uskumru'dan umudu kestin mi Uskumru'dan?
On, ondan diyorum kaya balığı.
Sen ne diyorsun ya? O benim işim değil.
Evet, Kadir Bey bu benim işim değil dedi artık. Mola verdi, pes etti.
Ben şey tuttum işte.
Oo, istavrit tuttu, istavrit.
İstavrit tutarım.
Bir dakika fotoğrafı, fotoğrafını al. Oğlum fotoğrafını al istavritin.
Allah Allah, ne işin var yeryüzünde? Sen bir tane git. Cüne ben kurtardım işi.
Biraz yukarı kaldırın.
Biraz yukarı kaldır bakalım da onun resmini alalım bakalım ya.
Tamam hadi.
O değişik.
Değişik balık çekerim ben sana. Tamam mı? Yeter mi bu kadar poz verdiğim?
Hadi poz çekelim.
Tamam mı?
Yeşil olsun.
Yakalarım yani de işte.
E abi hadi. Kaçacağız biz.